Her sabah ve her gece soruyorum kendime. Bu muhteşem kadını hak etmek için ne yaptım ben?
İyi akşamlar efendim.
Çok güzeldin yine bu gece. Herkes gitsin diye zor bekledim. Sen de erken kaçtın, iyice çekilmez oldu.
Gösteri bitti. Çekildim sahneden.
Nereye?
Banyoya.
Gitme şimdi. Ama ne dedik? Bu gece milat. Beşinci yılımız bitti Nihan. Karım olacaksın artık. Yeter.
Balayımızı biz yaptık.
Yapmadık. Vallahi öyle olmaz.
Emir bırak. Emir bırakır mısın? Bırak. Emir bırak. Emir bırak beni. Emir bırakır mısın beni? Emir bırak. Bırak. Emir bırak. Bırak. Yapmadığım bir bu kalmıştı. Sonra sen benim suratıma nasıl bakacaksın? Nasıl adammışsın gibi karşıma çıkacaksın?
Özür dilerim. Sabrım kalmadı. Yeter artık Nihan. İstiyorum seni.
Sadece sen istiyorsun. Beş yılda geçse, on yılda geçse unut beni Emir. Unut.
Ben asla senin karın olmayacağım.
Öyleyse gösteri bitti. Herkesi yeterince eğlendirdiysem ben de inebilirim artık sahneden.
Ne yaptı Taşlı Prens anlat.
Siz pistteyken çıktı efendim. Bir daha da görmedim. Bu arada çok hoş bir geceydi efendim. Tekrardan tebrik. Tebrik ederim efendim.
Geliyorum Banu.
Arabanızı getireyim mi efendim?
Hayır hayır. Bana bir taksi çağırın lütfen.
Peki. Nihan Hanım'a bir taksi.